Evet değerli izleyenler, şimdi sıcak bir konu var. Onunla devam edeceğiz. Narin cinayeti soruşturmasında günlerdir beklenen HTS raporları çıktı. Ayrıntılar için hemen Diyarbakır'a Canan Altıntaş'a döneceğiz. Canan, ne anlatıyor kayıtlar? Narin'in katili ya da katilleri kim? Buna dair bir cevap var mı içinde? Cinayeti aydınlatacak mı?
Evet Elif, senin de söylediğin gibi Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan 27 şüpheli hakkında beklenen HTS raporları geldi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Narin Güran cinayeti soruşturması kapsamında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan HTS raporlarını istemişti. İşte o HTS raporları Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştı. Peki neler var içerisinde? Raporda dikkat çeken en önemli ayrıntılarda Narin'in kaybolduğu gün 21 Ağustos günü, amca Salim'in tutuklandığı gün yani 2 Eylül günü, aynı zamanda Narin'in cesedinin bulunduğu 8 Eylül günü anne Yüksel amca, Salim baba Arif Güran ve ağabey Enes amca, aynı zamanda Fuat Güran'ın, amca Fuat Güran'ın birbirleriyle yoğun biçimde görüşmeleri tespit edildi. Yani hangi tarihlerde hem Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos günü hem de Salim Güran'ın tutuklandığı 2 Eylül günü, aynı zamanda yine Narin'in cansız bedeninin eğer tutmaz deresinde bulunduğu 8 Eylül günü. İşte bu tarihlerde hem Yüksel Güran'ın hem Salim Güran'ın hem de Enes Güran'ın, aynı zamanda amca Fuat Güran'ın ve sonrasında baba Arif Güran'ın yoğun biçimde görüşmeleri tespit edildi. Gelen arama ve giden arama, mesaj alma, cevapsız çağrı biçimdeki bu kayıtlar savcılığa ulaştı. Şimdi çok fazla görüşme var Elif, onlarca görüşme var ve yoğun şekilde var. Aynı zamanda Narin'in kaybolduğu gün ile cenazesinin bulunduğu gün bazı aile bireylerine ait telefonların da dere yakınlarındaki noktadaki baz istasyonundan sinyal alındığı tespit edildi. Tekrar edersek Narin Güran'ın cinayeti soruşturması kapsamında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan HTS raporlarını istemişti. İşte o rapor Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştı ve rapora göre Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos günü, aynı zamanda 2 Eylül Salim Güran'ın tutuklandığı gün ve bir de Narin'in cansız bedeninin bulunduğu 8 Eylül günü. İşte bugünlerde hem amca Salim Güran hem Yüksel Güran, amca Fuat Güran Ve sonrasında baba Arif Güran'ın, aynı zamanda ağabey Enes Güran'ın yoğun şekilde birbirleriyle görüşme, cevapsız çağrı ve mesajlaşmaları ortaya çıktı. Tabii ondan fazla görüşmeler yoğun bir şekilde, tabii diğer aile fertleri de aramış ama en fazla bunların arasında görüşmeler sağlanmış. İsmini saydığım Güran ailesi fertleriyle yoğun bir şekilde telefon görüşmesi tespit edilmiş. Bir de ayrıca Narin'in kaybolduğu gün cenazenin bulunduğu, cesedin bulunduğu Eğer Tutmaz Deresi'nin hemen yatağına yakın noktadaki baz istasyonunda bazı yakınlarının sinyal aldığı tespit edildi. Son gelişme bu şekilde. Tabii soruşturma kapsamında bildiğiniz gibi Nevzat Bahtiyar'ın da evinde, daha doğrusu ahırında bir arama yapılmıştı. Aramalarda iki izmarit bulunmuştu. Van Kriminal Jandarma'da incelemeler sürüyor. Genotip tarama yapılıyor, DNA taraması yapılıyor. Birçok delil elde. Şu anda Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı aslında yürüttüğü soruşturma kapsamında bazı dosyaları aslında ya da delilleri bildiğiniz gibi dün Bakan Yılmaz Tunç da açıklamıştı. Görüntülerin çözülmesi konusunda dikkat çekmişti.
Evet.
İşte bunların hepsi toplanarak soruşturmada ileri bir yol kat edilmeye çalışılıyor. Tabii gizli tanıklar var. Gizli tanıkların da korunması kapsamında yine tanık koruma programı uygulanıyor ve şüpheliler de aynı zamanda tutukluların da tutukluluk halleri devam ediyor. T tipi kapalı cezaevinde Elif Güranlardan, yani Yüksel Güran, Salim Güran, Fuat Güran, Maşallah Güran ismini sayamadığım bu tutuklu 12 kişinin birbirleriyle görüşmeleri yasak. Aile fertlerinin de kendileriyle görüşmeleri yasak. Soruşturma devam ediyor. Biz haber takibimizi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Sorun yoksa.
Canan, var sorum. Şimdi bu HTS kayıtları ile ilgili iki soru sormak istiyorum şu an aklımda olan. Birincisi ilk olarak itirafçı olan ve aslında ifadesini de 3-4 kez revize eden, değiştiren Nevzat Bahtiyar'ın HTS kayıtlarına ilişkin bir şey duymadım. Onlarla birlikte bu dere yatağı yakınından onun da sinyali alınmış mı?
Evet.
Ben mi kaçırdım acaba seni dinlerken? Yoksa böyle bir konu geçmiyor mu?
Bu bana ulaşan bilgiler arasında Nevzat Bahtiyar'ın HTS kayıtlarıyla alakalı bir durum yok ama bunu şöyle söyleyebilirim. Nevzat Bahtiyar zaten Salim Güran'la iletişimini genellikle yüz yüze yaptığını biliyoruz. Kendisinin vermiş olduğu ifadelerde de bu şekilde yüz yüze yaptığını biliyoruz. Şu anda bana yansıyan bilgiler arasında yok.
Hı hı.
Tabii detaylar ilerleyen saatlerde daha çok çıkacak ortaya.
Muhakkak.
Ancak Nevzat Bahtiyar'ın ifadesinde de Yer verildiği gibi Nevzat Bahtiyar Salim Güran'la iletişimini genellikle yüz yüze yaparak iletişimini sürdürmüş.
Hı hı. Peki bir sorumda bu HTS kayıtları ile ilgili tekrar bir üstünden geçelim. HTS kayıtları aslında aramaların yapıldığına dair ya da sinyalin olup olmadığına dair bir bilgi içeriyor. Ancak içeriğine dair bir bilgi vermiyor, öyle değil mi?
Evet. Evet, geniş kapsamlı tabii soruşturmanın gizliliği açısından bazı bilgileri biz de söyleyemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos günü, aynı zamanda tekrar edersek 2 Eylül günü ve tabii ki Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunduğu 8 Eylül günü, işte bu tarihlerde çok yoğun görüşmeler tespit edildi. Yani onlarca sayısız görüşmeler tespit edildi.
Hı hı.
Bunlar arasında kim bunlar? Amca, anne, anne Yüksel Güran, amca Salim Güran, ağabey Enes Güran, amca Fuat Güran ve tabii ki bir de baba Arif Güran. İşte yoğun görüşmeler bugün bu tarihler arasında çok fazla tespit edildi.
Tespit edilmiş oldu.
Ve bu tarihlerde evet aynı zamanda dere yatağında bildiğiniz gibi o gün Narin'in cansız bedeni bulunmuştu. İşte o tarihlerde de bazı aile bireylerinin de dere yakınında sinyal alındığı tespit edildi.
Pekala.
Tabii detaylar saatler geçtikçe daha çok genişleyecek ama şu an elimizdeki sıcak bilgi bu. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu'ndan Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Narin Güran cinayeti soruşturması kapsamında istediği HTS raporu Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştı. Şu an inceleme devam ediliyor. Tabii bir de Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi vardı. Son olarak üçüncü kez ifadesini değiştirmişti. Salim Güran'la, Yüksel Güran'la ve diğer tutuklularla tekrar savcı görüşmek isteyecek mi? Yeniden ifadelerine başvuracak mı? Onlar da merak konusu ama biz haber takibimizi sürdürüyoruz diyelim.
Canan, son bir soru soracağım.
Sözü size merkeze bırakalım.
Teyit amaçlı dün Bakan Tunç bir açıklama yapmıştı konuyla ilgili.
Evet.
TÜBİTAK'a gönderilen görüntüler var demişti. Onunla ilgili henüz bir gelişme yok, öyle değil mi?
Evet. Elif, şöyle gelişmeler var aslında ancak soruşturmanın gizliliği açısından çok fazla bilgi paylaşamıyoruz. Bir de zaten soruşturma artık belli aşamalarda, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da söyledi, gizlilikle yürütülüyor belli konular, bizlere yansımayan çok gizli bir soruşturma da yürütülüyor.
Hı hı. Pekala.
Tabii o TÜBİTAK'ın araştırdığı görüntüler aslında çok farklı görüntüler olabilir. Cinayetin seyrini değiştirebilir. Bir de amca Salim Güran'ın evinde 4-5 kamera vardı. Fişinin çekildiğini söylemişti ilk günlerde. Acaba o kameralarda görüntü mü çözüldü? Elektrik kaynağı olmasa bile o kameralardan görüntü alındı mı? İşte bunların hepsi merak konusu. Ancak jandarma, JASAT ekipleri, kolluk kuvvetleri bu konuda araştırmalarını sürdürüyor. Bazı kısımlarda Oldukça gizlilikle devam ediyor diyelim.
Pekala Canan, çok teşekkürler. Yeni gelişmelerle bekliyoruz seni. Görüşmek üzere.